Geçtiğimiz hafta sonu Bursa Spor ve Diyarbakır Spor arasında oynanan futbol musabakası esnasında türbünlerden sallanan provokatif mahiyetli görsellerin yaşanan taşkınlıkların sporun ahlak ve doğasına bütünüyle aykırı olduğu hepimizin ve herkesin malumudur. Bize göre Ahmet diye bir yer yoktur. Ahmet Spor diye bir kulüpten de bahsedilemeyecektir. Diyarbakır Spor'un Ahmet Spor olarak isimlendirilmesi bizim nezdimizde yok hükmündedir. Bursa Spor taraftarlarını buradan selamlıyorum. Milli duruşlarından dolayı tebrik ediyorum. Ancak şunu da söylemem lazımdır ki Bursa'da küçük bir azınlık olan terör yandaşlarının ve bölücü alçakların sızat yumu tahrik etmesi, çıkan olayların Kürt kökenli kardeşlerimle ilişkilendirilmesi bir defa cinayettir, melanettir, rezalettir. Kürt kökenli kardeşlerim başkadır, huzur ve asayişimize kast eden şerefsizler başkadır. Kürt kökenli kardeşlerim başkadır, Bölücü teröristler baş, bambaşkadır.